Ay pardon. Geç geç. Çekilin çekilin. Şöyle otur. Şey, bak sakın oynatma tamam mı kolunu? Ben sana bir şey alayım. Ne içersin?
Yok istemiyorum sağ ol.
Çay alayım.
Gerek yok sağ ol.
Kader. İstemiyor çocuk.
Sen rahatsın değil mi?
Rahatım.
Ha, tamam.
Oğlum bak kızın ayrılacağını anladı ya, mahsustan kırdı kolunu. Kız ayrılmasın diye yapıyor.
Saçmalama oğlum, çocuğa bisiklet çarpmış lan, ne alakası var?
Ya bir bırak. Duygu sömürüsü yapıyor. Gerçi ben de erkek olsam ben de aynı şeyi yapardım.
Ne olsan?
Erkek olsam. Aa, ya benim dilim suçlu ya, tamam şey... Bo ya tamam oğlum gülmeyin ya, yanlış kısım. Kanka gülmeyin. Ya of ben gidiyorum.
Gel gel tamam. Cenk, Cenk! Dur geliyorum.
Serkan ne oluyor?
Yok bir şey.
Eylül, annenle konuşabildin mi? Bulmuş mu iş?
Yok, daha bulamamış.
Eylül, ya eğer yanlış anlamazsan halam birini arıyor. Yani yardımcı olarak.
Cemre niye yanlış anlayayım? Çalışmak ayıp değil ki. Ya sen bir halana annemden bahseder misin?
Tamam, söyleyeceğim.
Tamam.
Ah.
Ne oldu? Düştün mü?
Ee, şey evet ya, bileğim çok ağrıyor benim.
Gel otur bakalım şuraya. Acıyor mu?
Yo. Ee, şey evet, siz dok şey yapınca acıyor tabii, bastırınca ama ağrı var yani, çok ağrıyor.
İncinmiş herhalde. Bir jel sürelim, keser.
Ee, e, tamam jel sürelim ama şey e, sargıya da alabilir misiniz?
Gerek yok ki.
Şey e, rica etsem yani lütfen e, bunu böyle büyük bir sargıya alabilir misiniz?
Sınav falan mı var? Bak, kaytarmak için beni kullanma sakın.
Yok yok sınav falan yok. Ee, başka bir şey için lazım. Hadi lütfen ne olur.
Peki, peki, tamam.
Teşekkür ederim. Ah. Teşekkürler.
Şaka gibi ya. Bulamadık, bayağı gitti adam.
Nesi var onun? Morali bozuk gibiydi. Kız meselesi falan değil değil mi?
Var bir şeyler ya, boş ver.
Cemre sen geceleri uyuyamıyor musun?
Ne oldu ki? Çok mu yorgun görünüyorum?
Evet, sürekli uykulu gibisin.
Bilmiyorum ki. Kafam çok dolu. Üzüntüden herhalde.